Yeni yıla çok hızlı başladı. yüz yirmi beş liradan girdik. Şu anda yüz seksen lira oldu bizde.
Etiket neredeyse saat başı değişiyor. Et zammı altınla yarışıyor. Kırmızı ete bir yılda yüzde doksan zam geldi. Oysa dünyada bu oran yüzde iki buçuk.
Geçen sene bir gram altını sekiz yüz liraya kadar satıyorduk. Şu anda aynı ürün bin iki yüz lira oldu. Yükseliş neredeyse yüzde elli. Ete yatırım daha mantıklı sanırım.
Kelime et altını geçti.
Örneğin dana antrikot var elimizde bir paket.
iki bin yirmide bu paket yetmiş lira falandı. İşte yirmi ikinin sonlarına doğru seksen yüz liralık paket iki yüz lira oldu. yüzde yüzü geçti.
Etle altının yarışında çoktandır et yarışı önde götürüyor. Dana kıymanın kilosu iki bin yirmide elli beş liraydı. Yani bu gördüğünüz paket sekiz liraya denk geliyordu. Ancak bugün kilosu yüz seksen lira, paketi ise yirmi yedi lira. Sadece bir yılda, yani iki bin yirmi ikiden bugüne ise dana kıymaya yüzde yüz zam geldi.
Yani bir yemeklik değil. Ben bunu alsam beş yumurta kırmam lazım doymam için. Yani birçok insan bu kadarını alıyor.
Et zaten yemiyoruz ki abla. Et yenmiyor yani. Şu anda yeme şansımız yok ki. Süt yiyeceğiz, yoğurt yiyeceğiz, eti unutacağız.
Altın gibi oldu, değerli oldu. İnsanlar et yemeyi unuttu artık ya.
Haftada kaç gün giriyor evet?
Ayda ne haftası?
Et uçtu. Maliyetlerdeki sert yükseliş çiftçiyi yordu. Bakan Kirişçi medyanın Ankara temsilcileriyle buluşmasında et ve süt fiyatlarını spekülatif olarak yorumladı. Peşinden de Ramazan öncesi et ve süte müdahale sinyalini verdi. Et ve Süt Kurumu piyasayı düzenleme ve dengeleme amacıyla gerekli yetki ve görevlendirmelerin yapıldığını duyurdu. İlk olarak piyasaya karkas et sunulacak. Et fiyatlarındaki bu artış neyin sonucu? Nasıl yorumlarsınız?
Temel nedeni dediğim gibi yem fiyatlarının çok pahalı olması, hayvan varlığının azalması, üreticinin bu işten para kazanamaması nedeniyle sektörden çekilmesi.
Karkas etin piyasaya sunulması bekleniyor. Ne demek hocam?
Üretim olmayınca yapılan her ithalat üreticilerin bir bölümünü daha sektörün dışına itiyor. Yem fiyatları başta olmak üzere maliyetlerinin düşürülmesi gerekiyor.